Ee, konuşmama başlamadan önce biliyorsunuz ki biz bu yılın başında çok büyük bir acı yaşadık hep beraber ve biz depremde çok sayıda hem üyemizi hem arkadaşımızı kaybettik. Ee, her şeyden önce e, onları anarak başlamak istiyorum. Keşke aramızda olsalardı bugün. Ee, şimdi biz İ H D'de hep şöyle konuşuruz. Çok zor bir sürece giriyoruz diye başlarız konuşmalarımıza. Bu zor süreçler hiç bitmez. Aslında hani birilerinin dediği gibi son on yıl değil ya da son on beş yirmi yıl değil sorunlu olan, e, bu Cumhuriyet'in kuruluşu ya da kuruluş öncesinden itibaren bu coğrafyanın tüm halkları baskı altında yaşadılar. Cumhuriyet'in kuruluşu bir e, kopuş ya da bir devrim değildi. bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımını gerçekleştiren e, İttihatçı yapı kurdu bu cumhuriyeti. Ve sadece Türk ve Sünni Müslüman kimliğini temel alarak en başından itibaren varlığını devam ettirdi. Bu coğrafya çok zengin aslında. Çok fazla etnik ve inanç kimliği var. Hepsini ya soykırımlarla yok ederek ya bu coğrafyadan yollayarak ya da asimile ederek yok etmeye çalıştılar. Böyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Ee, ve ne yazık ki bu coğrafyada kendilerine muhalifim diyenler de bu resmi ideolojinin kırmızı çizgilerini aşamadılar. Mesela bu coğrafyada bin dokuz yüz on beş soykırımı hala gerçek anlamda tartışılıyor mu? Hayır. Bu anlamda İstanbul Şubemiz olarak, Irkçılık ve Ayrımcılığa Karşı Komisyon olarak biz bin dokuz yüz on beş soykırımı için soykırımı tanı, af dile, tazmin et çağrısıyla çok uzun yıllardır soykırım anması yapıyoruz. Genel olarak İ H D de bu anmayı yapıyor. Bu nedenle çok mutluyuz ki Erivan'daki soykırım anıtında soykırımı tanıyanlar olarak bizim adımız yazıyor. Bu bizim için çok büyük bir onur meselesi. Ve biz bu resmi ideoloji tartışmasını yapmadığımız sürece bu coğrafyada gerçek anlamda bir demokratikleşme olmayacak. Tabii ki sadece Ermeni soykırımı değil, bir Kürdistan sorunu var. Kürt sorunu demiyorum özellikle. Kürdistan sorunu var. Çünkü Çünkü bu sadece bizim coğrafyamızın sorunu değil. Dört parçada yaşanan bir Kürdistan sorunu var ve her parçada sömürgeci zihniyet Kürtleri yok etmeye çalışıyor. Ne yazık ki bizim coğrafyamızda da böyle. Bugün çok büyük, çok acıtıcı bir savaş yaşanıyor Orta Doğu'da.
İsrail e, devlet olarak, e, devlet terörü uygulayarak Filistin'i yok etmeye çalışıyor. Bizler insan hakları savunucuları olarak Hamas'ın ilk günkü saldırısını da protesto ettik ama İsrail devletinin e, Filistin'e yönelik tüm politikalarını en başından itibaren şikayet ediyoruz, protesto ediyoruz. Ama bu coğrafyanın kendine muhalifim diyenleri maalesef ki Filistin'de yaşanan katliamı görürken Rojava'dakini görmüyor. İşte ben e, muhalifler de aslında aynı kaynaktan besleniyor iktidarla derken bunu kastediyorum. Zor bir coğrafya burası. Ee, aslında biz kurumlar olarak, muhalif örgütleri olarak da ne kadar devlete benziyoruz, bu tartışmayı da yapmamız gerekiyor. Mesela ne kadar erkek egemeniz, ne kadar homofobiyiz, ne kadar transfobiyiz. Bunları da tartışmamız gerekiyor. Çünkü biz bu coğrafyanın şekillendirdiği insanlarız. Mesela bizim bir tek İstanbul şubemizde var e, L G B T artı komisyon. Başka şubelerimizde kurulsun istiyoruz. Ya da kadın kotası yeterli anlamda uygulanıyor mu? Hayır. Bütün bunlar da bizim sorunlarımız. İşte bunları da aşarak yeni bir sürece başlayalım istiyoruz. Kendi içimizde de tartışmamız gereken şeyler var. Bunları da tartışalım. Kendimizi de değiştirelim. Bu anlamda eminim e, yeni bir süreç başlayacak hepimiz için. E, biz bugün burada bunları konuşurken belki bir saat sonra arkadaşlarımız gözaltına alınacaklar. Çünkü Türkiye ve Kürdistan'da zorla kaybedilen insanlarımızı anmak üzere Galatasaray'a çıkacaklar. Biz de orada olacaktık ama bugün buradayız. O nedenle biraz sonra bahçede bir destek yapacağız Cumartesi annelerine. Cumartesi annelerinin inadı ve direnci hepimizi etkiliyor. Biz insan hakları savunucuları olarak biatsız bir mücadeleye devam etme kararlılığındayız. Bu kararlılıkla hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepimize başarılar.